Lastik mi uçtu acaba ya? Bir şey oldu, kayıyor motor da. Bakalım ya. Motor kaydı da. Lastik mi indi acaba ya? Çok kıç kıç kaydırıyor motor da. Motor kıç kaydırıyor motor da. Var mı lastikte bir şey?
Lastik inmiş senin.
İnmiş mi? Ay onun ben ha ya şimdi. İnmiş mi ben? Oo, bitti bu. Herhalde motor kayıyor. Şurada bir baktım kaymaya başladı motor.
Ben de dedim.
Ay anasını avradı.
Şey mi? Patlak mı ya?
He?
Patlak mı var yoksa önceden iniyor mu?
Hiçbir şey inmiyordu, hiçbir şey yapmadı ki önceden bu. Senin ananı avradını.